Bir görev daha bizi bekliyor. Şimdi oğlakların ahırının kapısının önünde duruyorum. Arkadaşlar bu bizim Polat, 8 aylık, Batman'da dünyaya geldi. Kısa kuyruk. Arkadaşlar burası kısa kuyruğun yuvası. Hava soğuk olunca yağmur, kar günleri olunca ve geceleri kısa kuyruk buranın içine atlıyor. Şimdi kapının önünde duruyor. Bağlamışız onu. Kaybolmasın ve buradan uzaklaşmasın diye kısa kuyruğu bağlıyoruz. Arkadaşlar şimdi bir sürü işler bizi bekliyor. Bugün neler yapacağız? Çadırın altında pamuk samanı var. Bugün bu videoda 5 çuval saman dolduracağım. Evet. Manzarayı görüyorsunuz. Bu gördüğünüz pamuk samanı. Arkadaşlar koyunlar, keçiler bu samana bayılıyorlar. Önce de biz kırmızı saman veriyorduk. Yani mercimek samanı veriyorduk. Ama bu yıl pamuk samanı aldık. Aynı zamanda kırmızı samanı da almışız ve beyaz samanı da almışız. Çadırın altında, şu gördüğünüz çadırın altında hem kırmızı saman var hem de beyaz saman var. Şimdi biz 5 çuval pamuk samanla dolduracağız. 2 çuval da kırmızı samandan, 2 çuval da beyaz samandan akşam hayvanların yemini hazırlayacağız. Arkadaşlar çuvalımız bu şekil. Orta boyda. Şimdi samanı doldurmaya başlayalım. Üzerimize toz gelecek. Tozu sevmem.
Böyle samanın içine kaydıralım. Yeterince samanın içine kaydı ve sağ elimizle böyle dolduracağız. Aslında arkadaşlar pamuk samanın tozu yok. En çok kırmızı samanda toz çıkıyor. Toz yok. Güzel. Bu çuval tamam. Şuraya bırakalım. Arkadaşlar taşa yaslansın böyle. Bu orada dursun. İkinci çuvala geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi ikinci çuvalı dolduruyoruz. Sizce arkadaşlar kurumuş kayısıya benzemiyor mu? İyi bakın. Onu da yesin. Şimdi burayı komple yıkalım. Akrep mi lan şu? Değilmiş.
Arkadaşlar 2 2 1 5 oldu bu iş. Pamuk samanı doldurduk. Pamuk samanla işimiz kalmadı bugünlük. Sıra beyaz samanda ve kırmızı samanda. Tırmığımızı alak. İnsanlık tarihinin öncesinde bu tırmık vardı. Şimdi kapalı yeri deldik. Kamerayı bana uzat. Arkadaşlar böyle saman çuvallarımız var. Tabi bu çuvallar hepsini makine doldurmuş. Biz bunları doldurmadık. Öndekiler beyaz saman, arkadakiler de kırmızı saman. Sizlere beyaz samanı yakından göstereyim. Arpa samanı. Evet. Bu arada kirli bir tane çuvalımız var. Arkadaşlar çuvalların altında çadır kurmuşuz. Ve çadırın altında taşlar, tahtalar, pereket, tuğla var. Niye biz çadırın altında taşlar, pereket, tahta vesaire vesaire onları bıraktık? Çünkü yağmur yağarsa su alta girip de saman ıslanıp da çürümesin. Mesele o.
Arkadaşlar George'u bağladık. Millete saldırıyor, insanlara saldırıyor. İnsanlar şikayetçi oldu. Ondan George'u bağladım. Pamuk samanı, kırmızı saman ve beyaz saman. 9 çuval doldurduk. Hazır durumda. Hayvanların yemi hazırladık. Birazdan tekneleri dolduracağız ve koyunların gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi bizi bekleyen görev ne? O görevi bitirdik. Bir görev daha bizi bekliyor. Şimdi oğlakların ahırının kapısının önünde duruyorum. Bebekler, ne yapıyorsunuz? Kar topu, panda. Arkadaşlar şimdi oğlakların evindeyim. Burası oğlakların evi. Biz oğlakların evini değiştiriyoruz. Burası soğuk. Ondan sonra yerler ıslak. Oğlaklar burada üşüyorlar. Biz de onların yerini değiştirmek istedik. Şimdi ikişer ikişer alacağız elimize. Bebişler, sizi yeni evinize götürüyorum. Ne yapıyorsun? Bebu. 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 Arkadaşlar daha fazla zamanımızı kaybetmeden hemen şu oğlakları götürelim. Birazdan koyunlar gelecek. Daha tekneleri dolduracağım. İşler üst üste bizi bekliyor. Arkadaşlar son iki tane bebek kaldı. Bu iki bebeği de götürelim. Bağırma lan. Yeni evinizde rahat rahat oturup kalkıp yatarsınız. Hayırlı olsun. Huhu. 14-15 tane bebeğimiz var.
Şu bebek hasta. Arkadaşlar bu görev de tamamlandı. Şimdi ne yapalım? Birazdan tekneleri dolduracağız. Ama arkadaşlar bu görev de tamamlandı. Birazdan tekneleri dolduracağız. Şimdi ben Mehmet'e bir uğrayayım. Mehmet sabah hayvanları salmış. Buradan pek uzak değil. Arkadaşlar tekneleri samanla doldurdum. Ondan sonra koyunlara uğradım. Şimdi Mehmet bizim istikametimize doğru ilerliyor. Yanında yeni aldığı yavru. Daha 8 aylık George'da hayvanların çadırları ahırının önünde bağlıydı. Koyunlar burada arkadaşlar. Yerlerde hiçbir şey yok. Koyunları samanla besliyoruz. Ne ot var ne de yeşillik. Polat koşarak buraya geliyor. Polat, koşu mu yapıyorsun? Arkadaşlar bu bizim Polat. 8 aylık. Batman'da dünyaya geldi. Arkadaşlar uzun zamandır hayvanları çağırmamışım. Birazdan koyunları çağıracağım, deneyelim. Bakalım sesime gelecekler mi? Terbiyesiz. Her gördüğünü koklamayacaksın. Her gördüğüne saldırmayacaksın. Sınırı aşmayacaksın. Kısacası. Patilerin iyi. Gördünüz mü arkadaşlar? Korktu.
Arkadaşlar bu dere yatağının suyu Batman Beşiri'den geliyor. 2 kilometre doğumuzda çeşme var. Bir de arkadaşlar sahamızdaki tarlaları görüyorsunuz. Daha yeni sürmüşler. Fıstık yapacaklar. Fıstık bağları araziyi ikiye bölüyor. Bu araziler hepsi bölünmüş. Artık ömür boyu hiçbir canlı, özellikle hayvanlar girilmeyecektir. Şuradaki ev yıkılmış. Sebebi Ilısu Barajı suyu çok yükselince buraya kadar atmışlardı. Buralar hepsi suyun altına kalmıştı. Fark ettiniz mi? Ağaçlar da kurumuş. Şimdi baraja bakıyoruz. Neredeyse 800-900 metre bizden uzak. Barajı çalıştırdılar ve su azaldı. Buralarda su tamamen hepsi çekildi. Burada kilise var. Arkadaşlar şimdi kilisenin içindeyiz. Yavaş çekimle kilisenin içini gösteriyorum. Şuralara çivi çakmışlar. Kilisenin duvar kalınlığına bakın. Bayağı kalın. Şurası kapı. Muhtemelen bura ve şura yıkılmış. Bir de içi de toprak ve taşla dolmuş. Ne güzel yapmışlar. Taşlar dört dörtlük dizili. İyi kurgu.
Değerli arkadaşlar, şu an kilisenin sol duvarının dibinde oturuyorum. Birazdan videoyu sonlandıracağız. Kilisenin içi güzeldi fakat her tarafı yıkılmıştı. Çok eski ve kimse sahip çıkmamış. Arkadaşlar, Instagram'da takip etmek istiyorsanız Instagram hesabımın linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Takip edebilirsiniz. Ve videonun sonuna doğru geliyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.